Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım ve bugün Brawl Stars'ta daha önce yapılmamış bir içerikle beraberiz. Biliyorsunuz YouTube üzerinde bazı videolar var. beş T L'lik pizza versus bin beş yüz T L'lik pizza veyahut da beş T L'lik değil, olmaz o. beş yüz T L'lik telefon versus beş bin T L'lik telefon gibi veyahut da on bin T L'lik bilgisayar versus elli bin T L'lik bilgisayar gibi bazı belli başlı videolar var. Ben bugün bunu Brawl Stars'a uyarladım arkadaşlar. beş yüz T L'lik telefon versus beş bin T L'lik tablet yapacağız. Bugün telefonumla tabletimi karşılaştıracağım. Avantajlarına, dezavantajlarına, fiyat performansına, yani her şeyine bakmaya çalışacağız. Yani Brawl Stars camiasında böyle bir içerik yok. Özgün bir içerik, mutlaka izliyorsanız bir tane like yapıştırmayı unutmayın arkadaşlar bu tarzda içeriklerin devamı için. Ve ilk defa izliyorsanız da kanala abone değilseniz abone olursanız sevinirim. iki yüz milyonda beni desteklerseniz sevinirim arkadaşlar. Bu arada telefonun fiyatını internetten bakmaya çalıştım ama artık satılmıyor. Ben aldığım zaman e, bin beş yüz lira falandı bu dört sene önce. Yani artık satılmadığı için bunu ikinci el olarak büyük ihtimalle beş yüz altı yüz liraya alırsınız diye düşünüyorum. Çünkü artık o kadar da güzel bir telefon değil şu yeni çıkanlardan sonra. Ve bu tablette iPad Air üç, bununla karşılaştıracağım. Bunu ben artık yani E, garantisiyle marantisiyle derken bunu beş bin liraya almıştım geçen sene. Bakalım ikisinin arasında nasıl farklar var. Telefonla oynamak ve tabletle oynamak nasıl farklı olaylar. Yani bunların hepsini anlatmaya çalışacağım sizlere. Lafı daha fazla uzatmayalım. Haydi şimdi isterseniz videoya başlayalım. Evet, bakalım şu anda sekiz seviye Bibi karakterini aldım ve ilk elime şu anda giriyorum arkadaşlar. Şimdi şunu başlangıç olarak bir söylemek istiyorum. Eğer bir tablet oyuncusuysanız, yani tabletle oyun oynamaya başladıysanız e, şunu söyleyeyim. Telefon benim elime şu an baya bir küçük geldi. Baya baya küçük geldi. Yani şöyle bir şey var. E, bunu ben tablette de yaşamıştım. Önceden telefonla oynuyordum arkadaşlar ve telefonla oynadıktan sonra tabletle oynamak çok garip gelmişti. Uzun süre tabletle oynayınca da şimdi telefonla oynamak çok garip geldi. Batuhan ne var, ne dislike basıyorsun kardeşim? İlla gelip öldürelim mi seni? Şimdi ilk dikkatimi çeken şeyi söyleyeyim tabletli olarak. Yani böyle internetimde bir problem yok. Ama böyle bir kasıyormuş hissi var oyunda. Bunun olayı F P S farkı arkadaşlar. Hop, yakalama bizi. Yakalama bizi, yakalarım seni. Ultiyi basamıyorum. Allah'ım, ultiyi basamadım orada. Bir tuşa ben basamadım. Bu arada bunun telefonla bir alakası yok. E, tuşun boyutu bir tık küçük gelmiş olabilir. Yani onu kesinlikle yürürken hissediyorum. Yani böyle ufak bir takılma varmış gibi. Çünkü tablette oyun o kadar çok akıyor ki buradaki adam gitmiş. O kadar çok akıyor ki şu an bunu ben burada fark etmiş oldum. E, bunu zaten ilk şeyde de hissetmiştim ben. Öldün.
İlk tablete geçtiğim zaman da tam tersi oyun acayip akıyordu benim için. Yani şu anda ona alıştığım için artık öyle akıyormuş gibi hissetmiyorum ama e, dediğimi telefondan tablete geçerseniz, yani hertz'i daha yüksek, F P S'si daha yüksek cihaza geçtiğiniz zaman büyük ihtimalle anlarsınız demek istedim. Şöyle vursam ölüyor mu? Adama vuramamışsın ki o kadar kardeşim. Hop sen de öldün. Yani takılmaları ben net bir şekilde hissediyorum. Aradaki fark bu. Yani eğer tablet büyük vesaire demeyeceğim. Ee, küçük cihazdan oynamaya alıştıysanız bu bir problem değil. Ben zaten hatırlarsanız bu telefonda Türkiye birinciliğine de kasmıştım arkadaşlar. Yani o konuda bir sıkıntı yaşamazsınız. Bunda neyde sıkıntı yaşarsınız? V S atarsanız sıkıntı yaşayabilirsiniz. Yani V S'de zaten çok farklı durumlar da var. Şöyle bir tur daha oynayacağım bu arada telefonda. E, V S'nin muhabbeti hem internetinizin iyi olması lazım, hem de cihazınızın F P S'sinin fazla olması lazım. Aksi takdirde e, karşınızdaki oyuncu sizden çok çok daha avantajlı olabiliyor. Onu da söyleyeyim. Yani baktığın zaman bence e, böyle çok ekstrem kupa kasmıyorsanız, şey yapmıyorsanız, yani oyundan keyif almak için oynuyorsanız telefonla gayet güzel bir şekilde oynanır ya. Ya ben zaten bununla oynadım. Yaklaşık bir buçuk sene boyunca bununla oynadım. Ben bir senedir tablette oynuyorum. Yayınlara başladığımdan beri oynuyorum ki yayınlara başlayalı neredeyse tam bir sene oldu zaten. Allah öldük. Oy ucundan. Şunu bir alabilir miyim? Teşekkür ederim. Görüşürüz. Kolay gelsin. Allahu Ekber. İtledim. İtlemedi, itlemedi. Vuramadık. Öldük. Yani telefonla bu şekilde. Telefon güzel bence. Akıyor. Bir sıkıntısı yok. Keyifli. Ve şu anda tabletciğimize de giriş yapmış bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi benim elim artık buna e, daha yatkın geliyor. Çünkü telefon eskiden bana böyle tam böyle elime otururdu. Tableti ilk elime aldığım zaman böyle kocamanmış gibi hissediyordum. Bu sefer tam tersi. Yani bunu elimde tutmak bana şu an daha rahat geliyor. Çünkü buna alıştım, işin açığı. Şimdi burada yine aynı şekilde aynı karakterle aynı şekilde oynamak istiyorum. Tekrardan tek hesaplaşma gireceğim. Ee, bakalım. Aradaki farkı zaten e, videoda ne kadar belli olur bilmiyorum ama şu an direkt yani yürüyüşten bile aslında ben bu farkı anlayabiliyorum abi. Gerçekten e, o konuda bir fark var. Vur bakalım sekiz bit. Bravo. Çok iyisin. Kardeşim çok iyisin. Hop. O yükü senin önüne atmasaydı iyiydi ama bak. Şimdi ben sinirlendim sana. O balon geri dönüp seni kesmesi yok mu peki? Ama ya bana yük bırakmadınız. Gerçekten ayıp ediyorsunuz arkadaşlar. Hani kardeş payı yapacaktık. Ha, o, o da oraya gitti aldı. Tertemiz. Bul. Ne yapıyorsun Bul? Bu arada aha. Oha. Tareti at, tareti at. Öldük.
Ee, bu tabletin boyutu daha büyük olduğu için tabii ki daha fazla yer e, gösterme gibi bir muhabbet var mı? Var. Oyun başladığı zaman daha geniş bir ekrandan görmeye başlıyorsunuz. Yani etrafınızdaki doğan adamları daha fazla görebiliyorsunuz. Bu benim telefonumda böyle değil. Ee, bazı telefonlarda bu var. Ama yani bu tablette de var. Evet, telefonda da var. Benim eski telefonumda yoktu. Hocam beni bir salar mısın? Merhaba. Yemek istersiniz belki, bibi sopası. Seversiniz beyefendi. Burada yok değil mi? Bak sonra bana bir anda Osman Aga yapma. Adamın asabını bozmayın ha. Dynamike. Gelecek misin? At at. Ulti at ya. Ulti bekliyorum senden. Atmıyorsun ama bak beni sinir ediyorsun. Beni sinir etme. Oo, bununla uğraşılmaz ya. Aga çok açıkta yakalandık ama ya. Baksana arkama sıkıyor çakal. Çözdü bizi. Ya bu durumda yapacak bir şey yok ama yani bizim olayımız farkı göstermek zaten. Birinci olsak ne olmasak ne yani. Fark ediyor ya. Şu oyunun animasyonlarından bile hissedebiliyorsunuz. Telefonla oynarken zaten böyle ufak tefek takılmalar vesaire oluyordu. Ama yani ona alıştığınız zaman o size garip gelmiyor işin açığı. Buradan sonuç olarak büyük ihtimalle benim için telefon kazanır ya. Yani yayın yapmıyor olsam, sadece video çekiyor olsam ben büyük ihtimalle bu tableti almazdım diye düşünüyorum. Ee, benim tableti alma sebebim arkadaşlar burada yayınlar başladığı için. Ee, geçen sene yayınlar başlamıştı. O zaman almıştım. E çünkü yayında benim telefonum alev alıyordu biliyor musunuz? Böyle bayağı bildim böyle üstüne sucuk koyup pişer falan böyle. O derece ısınıyordu. Ben o zaman tablet almaya karar vermiştim ve tableti öyle almıştım. Ben yine bir yükte kaldım gariban gibi ya. Ya bu o konuda mesela çok iyi. Yayıncıysanız vesaire işinizi görür. Ama video çekiyorsanız bile o kadarına gerek kalmıyor. Kimse yok. Kimse yok. Ya biz yine gariban kaldık ama böyle olmuyor ki. Gel bakalım. Yok, ona gidemem. Çok güzel, ultiyi de harcadı kardeşim benim. Bibi gitti. Aha. Hadi be, canı azdı, adam kaçtı. Adam kaçtı, yakalayamadık. Bir Jesse, bir Carl. Başka Penny var. Pennycik. O dörtlük Penny'yi alamam ben. Bizim Daryl burada mı hala? Yok. Aa, Daryl orada. Oha. Kesemem ben bunu. Ben bunu hayatta kesemem. Merhaba. Beyefendi merhaba. Beni kesmeseydiniz giderek iyiydi aslında ama. Oha. Bırak peşimi. Öldün.
Gelme bana. Beni bırakın. Birinci olmak istiyorum. Ne kızıyorsun bana ya? Allah Allah. Ağla ağla Penny ağla. Ne oldu? Vuramıyor ki. Vuramıyor ki. Oğlum bana niye meteor atıyorsun? Zaten köşedeyim. Terbiyesiz oyun. Terbiyesiz. Bekle ben ona bir... Kardeşim aç yolu. Osman Aga geliyor. Kal bir tane daha vursan ona. Oo. Hoppa hadi bakalım. dokuzluk adama şöyle bir ağlama emojisi atalım. Arkadaşlar yani bu videoda sonuç olarak ben anlatmak istediklerimi anlattım size. Ee, bana sorarsanız eğer normal eğlenmek için oynuyorsanız beş bin T L'lik bir tablete işin açığı gerek yok. Aynı işlevi telefonda görüyor. Yani telefonunuz gerçekten ciddi manada kötü değilse ve kasmıyorsa böyle bir şeye ihtiyaç olduğunu bence var mı? Bence gerek yok. Yani çok da böyle deli gibi kupada kasmıyorsanız, bu işten para da kazanmıyorsanız buna gerek yok diyorum. Ve buradan kazanan telefon. Nerede? Telefonum burada. Kazanan telefon arkadaşlar. Benim için kazanan telefon oluyor fiyat performans olarak. Bu tarzda videoların devamı için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Siz olsanız yani siz hangi cihaz oynuyorsunuz ve hangi cihaz sizce daha iyi, telefon mu tablet mi, bunu da yorumlara yazabilirsiniz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.